Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Namazın rükünleri, sünnetleri ve fıkıh kitaplardaki yerlerin listesi. Bundan sonra namazın rükünleri ve sünnetleriyle alakalı fıkıh kitaplarındaki yerlerini ve kitapların isimleri siz değerli kardeşlerime araştırmaları kolay olsun diye kaydetmeye çalışacağım inşallah. Bu kaynak arama ve kaynak bulma işi ne kadar zaman aldığı ancak bu işe kendilerini verenler bunu bilirler. Biz sadece Allah'ın rızasını gözeterek hiç kimseden bir şey beklemeksizin bu zamanlarımızı buna hasrettik. Çünkü buna şunu biz bundan dolayı şuna inanıyoruz. Her bir zahmetin arkasında bir rahmet, her bir zorluğun arkasında bir kolaylık vardır. Bu hususta da ve her zaman her anımızda Yüce Allah Celle ve Ala Hazretlerinin yardımını dileyerek, ona yalvarıp yakararak bu işte bizi muvaffak etmesini diliyor ve inanıyoruz ki başarıya ulaştıran ancak Allah'tır Celle Celaluhu. Çünkü her şey onun dilediğiyle olur. O bir şeyi dilememişse kainatın hepsi o dilediği şeyi engellemeye çalışsa bile onu engelleyemezler. O bir şey dilemişse kainatın hepsi bir araya gelir. O iş hususunda, o iş hususunda yapmaya kalkarsa yine Allah Celle Celaluhu ne yaptıysa onu dilediği olur. Biz de o Mevla'nın yardımına güvenerek yola koyulduk. O yüce Allah'tır ki Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın Kabe'yi yaptıktan sonra insanları hacca çağır diye emir verdiğinde Hazreti İbrahim, ya Rabbi bu vadide, bu çölde, bu kumluk bölgede, bu yol güzergahı olmayan her bir yerde benim sesimi kim duyar? Ben bunu kime ulaştıracağım? Dediğinde, ya İbrahim sen çağır onları, ben onlara duyururum. Ve İbrahim Aleyhisselam çağırdı, Allah Celle Celaluhu da duyurdu. Bugün her sene milyonlarca insanların o kumluk ve bir hiçbir o kumluk ve vadinin içinde yol güzergahı olmayan o mübarek beldeye insanlar akın ediyor. Bundan dolayıdır ki biz diyoruz ki Ya Rabbi senin sözüne güvendik ve yola çıktık. Çalışma bizde, başarıya ulaştırmak ve onu duyurtmak da sana aittir. Çünkü bunu duyurtmak için de ne o, ne o yola harcayacak veya reklam yapacak bir paramız yoktur. Ama senin gücün her şeye yettiği için biz senin için, senin gücüne güven, senin gücüne, gücüne, kuvvetine Güvendik ve yola çıktık. Gücün ve kuvvetine güvenerek çalışmaya başladık. Ya Rabbi, bu ufak çalışmayı ahiret gününde bize bir azık olmasını nasip ve müyesser eyle. Çünkü o gün ne mal ne de mevki, ne de makam, ne de evlatlar hiçbir fayda vermeyecekler. Ancak sana itaat eden ve sana teslim olan kimse o gün fayda görecektir. Biz de kainata duyuruyoruz ve diyoruz ki biz de yüce olan Rabbimize teslim olduk ya Rabbi, teslimiyetimizi kabul ve bizi bize bırakmadan daima sana kulluk etmek için o meşguliyeti bize ihsan eyle. Amin. Konuyla ilgili eserler ise şöyledir değerli kardeşler. Muğnil Muhtaç cilt bir sayfa iki yüz altı iki yüz elli dört, Şerh-i İbn Kasım on altı on sekiz sayfeleri, Merakil Felah otuz yedi kırk iki kırk dört kırk altı sayfeleri, Eddürer cilt bir sayfa altmış beş, Tahtavi bir altmış altı yüz doksan dokuz, Mecmu' cilt üç sayfa iki yüz yetmiş altı iki yüz seksen altı iki yüz doksan iki üç yüz on üç yüz on üç üç yüz yirmi iki üç yüz yirmi altı, cilt üç sayfa otuz iki üç yüz altmış üç yüz seksen üç yüz doksan sekiz dört yüz altı dört yüz on bir dört yüz otuz iki dört yüz kırk dört yüz yetmiş üç beş yüz dört beş yüz beş. El-Um, bu da bir kitap ismidir. Cilt bir sayfa yüz doksan sekiz iki yüz üç iki yüz on iki yüz on dört iki yüz on yedi iki yüz yirmi iki yüz yirmi bir yirmi, yirmi dört iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi altı iki yüz yirmi sekiz iki yüz otuz iki. Mebsut cilt bir sayfa on bir, on iki, on üç, on beş, on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi dokuz, otuz, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Beycuri cilt bir sayfa yüz yirmi üç, Et-Tezhib fi Ediletuhu elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli dokuz, sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört sayfeleri. Fıkhül İslami ve Edilletuhu cilt iki sayfa sekiz yüz yedi, sekiz yüz sekiz, sekiz yüz on beş, sekiz yüz on dokuz, sekiz yüz otuz, sekiz yüz kırk, sekiz yüz kırk iki, sekiz yüz kırk dokuz, sekiz yüz elli yedi, sekiz yüz altmış bir, sekiz yüz altmış iki, sekiz yüz altmış beş, sekiz yüz altmış dokuz, sekiz yüz yetmiş üç, sekiz yüz yetmiş sekiz, sekiz yüz yetmiş dokuz, sekiz yüz seksen iki, sekiz yüz doksan dokuz, dokuz yüz altı, dokuz yüz on beş. Bidayetul Müçtehid cilt bir sayfa iki yüz otuz beş, iki yüz otuz altı, iki yüz otuz dokuz, iki yüz kırk, iki yüz kırk sekiz, iki yüz elli, iki yüz elli iki, iki yüz elli altı, iki yüz altmış, iki yüz altmış dört, iki yüz altmış altı. Mezahibul Erbaa Cilt bir sayfa yüz doksan dokuz, iki yüz, iki yüz dokuz, iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi sekiz, iki yüz otuz, iki yüz otuz yedi, iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk beş, iki yüz elli, iki yüz elli bir. Raddül Muhtar cilt iki sayfa yüz yirmi yedi, yüz otuz, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz kırk altı, yüz altmış sekiz, yüz doksan iki, iki yüz on sekiz, iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi yedi, iki yüz elli beş, iki yüz elli yedi. Mughni cilt bir sayfa beş yüz otuz yedi, beş yüz kırk, beş yüz kırk iki, beş yüz kırk üç, beş yüz kırk yedi, beş yüz kırk dokuz, beş yüz elli üç, beş yüz elli dokuz, beş yüz altmış, beş yüz altmış iki, beş yüz yetmiş üç, beş yüz yetmiş yedi, beş yüz seksen, beş yüz seksen iki, beş yüz doksan sekiz, altı yüz altı, altı yüz on üç, altı yüz yirmi üç. Mecmu'ul Fetava yirmi iki, cilt yirmi iki, sayfa yüz elli yedi, iki yüz yirmi bir, iki yüz otuz, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz dört, iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz, iki yüz kırk bir, iki yüz elli üç, iki yüz elli altı, iki yüz altmış, iki yüz altmış üç, iki yüz altmış beş. Cevheretün Neyriye, Cevhere yani. Cilt bir sayfa altmış üç. Kifayetül Ağyar cilt bir sayfa altmış üç. Halebi Sağ, Halebi Sağ yüz altmış üç, iki yüz yirmi altı. Hidaye bir, cilt bir sayfa yirmi sekiz, yirmi dokuz. Lübab cilt bir sayfa yetmiş dokuz. Kuduri on bir, Multaka yirmi dokuz. Et-Teshidud Daruri cilt bir sayfa elli iki, elli üç. Büyük Şafii Fıkıh Tercümesi cilt bir sayfa yüz elli beş, yüz altmış dokuz. Fıkıh Sünnet Tercümesi cilt bir sayfa yüz otuz altı, yüz kırk beş. Açıklamalı Şafii İlmihali yüz on iki, yüz on dört, yüz on altı. Din Görevlisinin El Kitabı iki yüz seksen altı, iki yüz seksen yedi. Nimet-i İslam Osmanlıcalı üç yüz on sekiz, üç yüz yetmiş dokuz, dört yüz üç. Dört Mezhebin Fıkhı cilt bir sayfa seksen üç, sekiz, iki yüz dört, iki yüz altı. Emanet ve Ehliyet cilt bir sayfa iki yüz sekiz, iki yüz on sekiz, iki yüz yirmi. Zadül Mead cilt bir sayfa iki yüz otuz dokuz, Tenvirül Kulub yüz seksen dört, yüz doksan iki, yüz doksan dört, İhya Ulumuddin cilt bir sayfa üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş sekiz, Kuduri tercümesi sayfa on, on iki, Büyük İslam İlmihali sayfa yüz on üç, Büyük Şafii İlmihali sayfa seksen sekiz, yüz üç, İslam Fıkıh Ansiklopedisi cilt bir sayfa beş yüz doksan bir, beş yüz doksan altı, cilt iki sayfa on iki, İzahlı Kadın İlmihali iki yüz otuz dört, iki yüz seksen bir, iki yüz seksen iki, Nurul İzah tercümesi kırk sekiz, elli iki, Multaka tercümesi cilt bir sayfa yüz otuz altı, yüz otuz yedi, yüz kırk, yüz kırk üç, İslam Dini yüz kırk üç, yüz elli iki, Mukayeseli İbadetler İlmihali cilt bir sayfa yüz otuz dört, yüz elli yedi, iki yüz sekiz, Şafiiler için Namaz Hocası sayfa otuz bir, otuz iki. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.